Spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my
Thomas, your sister, she's gone. These people, they're blasphemers. A cult, a disease. Bring her home.
Name? Thomas Richardson.
I dream of a world in which each waking day we rise equal. This island, it's our paradise. We haven't.
Apaçık bir şekilde Cenab-ı Allah bana Mesih olduğumu bildirdi. Dolayısıyla benim Allah'la bu görüşmem, konuşmam ve ondan sonra devam eden görüşmelerim, konuşmalarım dolaylı değil, doğrudan olmuştur ve doğrudan bildirmiştir. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki sizinle şu konuşmamız nasılsa o kadar açık ve net bir şekilde Cenab-ı Allah Mesih olduğumu bildirdi. Ee, İncil'de şöyle bir ifade vardır, benim sözümdür o. Ben Mehdi'yim, ben Mesih'im diyenlere sakın inanmasınlar. Çünkü bir kişi gerçekten Mesih ise
Spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah.